Bugün bölme işleminden bahsedeceğiz. Bölme işlemi, bölmek, yani bölme ne demek? Bölüşmek, paylaşmak ve gruplandırmak anlamlarına gelir. Nedir? Örnek olarak verecek olursak, örneğin bir ekmeği iki kişi paylaşacak. Ne yapıyoruz? Bunları bölüyoruz. Hemen bölelim ekmeğin yarısını. Diyoruz ki bu parça senin, bu parça da, bu parça da, alamadık parçayı, senin diyoruz. Peki biz şimdi matematikte ne yapacağız? Ekmeği bölmeyeceğiz. Sayıları böleceğiz. Yani bu iki kişi ekmeği değil de, ekmeği silelim. Diyelim ekmek değil de 4 tane misketi, 4 misketi aralarında paylaşsınlar. 4 misketi birlik olarak gösterecek olursak 1, 2, 3, 4. Ne yapacaklar? 4 misketi eşit olarak paylaşacaklar. Öyleyse biz bunları ikişerli grup yaptığımız zaman bu arkadaşı 2 tane, bu arkadaşı da 2 tane misket düşer şeklinde paylaştırıyoruz. Pekala. Şimdi ilerleyelim. Bölme işleminde çeşitli ifadeler var. Nasıl biz hatırlayalım önce. Toplama işlemini hatırlayalım. Toplama işlemini bu şekilde yapıyorduk. Birinci sayımıza birinci toplanan diyorduk. Hatırladık değil mi? İkinci sayımıza ikinci toplanan ve sonuca da toplam diyorduk. Bölme işleminde de şunu bir alalım buradan. Bu geri gitsin. Bölme işleminde de ne var arkadaşlar? Bölünen var. Yani bölünecek olan sayımız. Yani hangi sayıyı biz böleceğiz ve kaça böleceğiz? Şimdi bölünen Biz burada örnek olarak size hazırladım. Bölünenimiz karpuz olsun. Karpuzu aldım, buraya koydum. Bölünen sayım bir karpuz. Peki karpuzu bölen sizce ne olabilir? Karpuzu bölecek olan şey, yani kesecek olan şey bıçak. Örnek olarak aklımızda kalsın. Ne bölen bıçağımız. Şimdi bölünen karpuzumuzdan bıçağımızla bir bölüm aldığımız zaman karpuzun içerisinden bir miktarını almış olacağız. Onu da örnek olarak böyle kesilmiş bir karpuz koyalım. Ve en sonda karpuzdan geriye kalan şeklinde aklımızda kalması açısından böyle bir görsel hazırlamış oldum. Tekrar ediyorum. Bölünen sayımız tamamı, bıçağın olduğu yerde bölen sayımız, bölüm ve kalan. Yani bölünende bölenden kaç bölüm var bunu bulacağız. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Örnek verelim. Sayımız 8 olsun. Bölme işlemimizin işaretini koyduk. 8'i 2'ye böleceğiz. Bölenimiz 2. Şimdi biz ne yapacağız? 8'in, yani 8 sayısının içerisinde kaç tane 2 sayısının olduğunu bulacağız. Bunu nasıl bulabiliriz? Bunun için farklı farklı yöntemler var. Mesela şuradan bakalım hangi yöntemler var. Ritmik sayma yolu ile birinci yöntemimiz. İkinci yöntemimiz tekrarlı çıkarma yolu ile. Üçüncü yöntemimiz de bölme işlemi yolu ile. Ritmik sayma yoluyla nasıl bölme yapıyoruz? Yani paylaştırıyoruz. Şuradaki örneğe bakalım. Emre amca bahçede bulunan 12 leyleği 3 torununa eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her torununa kaç leylek düşer? Evet. Ritmik sayma yoluyla ne yapacağız? Neyimiz vardı bizim? 12, 12 leyleğimiz vardı. Öyleyse bölünen sayım 12. Kaça bölecektim 12'yi? 3'e bölecektim. Çünkü bakın 1, 2, 3 tane torunumuz var. Öyleyse 3'er 3'er sayma yapacağız. 3, birinci saymamız. Bir 3 daha, ikinci saymamız. Bir 3 daha, üçüncü saymamız. Bu da son üçüncü grubumuz. Bu da dördüncü saymamız. Öyleyse 12 sayısının içerisinde 3, 4 kere var diyoruz. 4 kere 3, 12 diyoruz. Çıkarttığımız zaman kalan da 0 olduğunu görüyoruz. Aslında bunun diğer ifadesi de şudur arkadaşlar. Yani 3 gruba ayırmam gerekiyor. Neyi? 12 sayısını. Yani 3 ile hangi sayıyı çarparsam sonuç 12 eder. Bunu arıyoruz aslında biz. Yani bölme ile çarpmanın arasında sıkı bir ilişki var. Bölmeyi rahat yapabilmemiz için çarpım tablosunu da doğru bir şekilde bilmemiz gerekiyor. 12'nin içerisinde kaç tane 3 varın diğer ifadeyle çarpma ifadesiyle gösterimi de 3 ile hangi sayıyı çarparsam 12 eder. Cevap 4 oluyor burada da. Şimdi ikinci yöntemimiz neydi? Tekrarlı çıkartma. Tekrarlı çıkartma neydi? Şimdi bizim 3 tane torunumuz var. Alalım o torunları. Buradan alalım. Buraya yapıştıralım. Evet, torunlar burada. Şimdi bizim 3 tane torunumuz var. Sayımız kaçtı? 12. 12 leyleği 3 toruna paylaştıracağız. Öyleyse birinci paylaştırmada her birine 1, 1, 1 leylek gideceği için toplam 3 leylek. 12 leylekten 3 leylek çıkartacağım. 9 leylek kalacak. Şimdi kaldı 9 leylek. 9 leyleği de tekrar paylaştırmam lazım. Yine 3 çıkartıyorum. 6 leylek kaldı. 6 leyleği de paylaştırıyorum. 3 çıkartıyorum. 3 kaldı. Ve kalan 3 leyleği de tekrar bu 3 toruna götürdüğüm, verdiğim zaman 0. Burada cevabım kaç tane çıkartma işlemi yaptığımda gizli. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane çıkartma yaptık. Yani 4 kere paylaştırdık. 4 grup var. Öyleyse 12'yi 3'e bölmenin cevabının 4 olduğunu bu şekilde de görebiliyoruz arkadaşlar. Diğer çıkartma yöntemimiz, pardon çıkartma diyorum, diğer bölme yöntemimiz de direkt bölme yöntemi. Yani en çok kullanacağımız 12'yi 3'e böler isek 12'nin içerisinde 3 kaç kere var? Yani 3'er 3'er 12'ye kadar sayacağız. Şurada sayalım. 3, 6, 9, 12. Kaç kere saydık arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 kere saydık. O zaman 4 kere var. 4 kere 3, 12. Çıkartalım. 0, 0. Bu şekilde birden fazla örnek yaparak konunun pekişmesini daha iyi anlayacaksınızdır. Hemen birkaç tane örnek yapalım buraya. Mesela 12 bölü 2, 24 bölü 3, Ve 15 bölü 5 diyelim. Şimdi ne yapacağım? 12 sayısının içerisinde kaç tane 2 sayısını var onu bulacağım. Yani 12 sayısının içerisinde kaç tane 2 sayısı olduğunu bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım? İkişer ikişer 12'ye kadar saymam gerekiyor. Kaç sayma yaptıysam cevabı o şekilde bulmuş olacağım. Bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Gördüğümüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayma yaptım. 6 kere 2, 12 diyorum ve cevabı buluyorum. Şimdi ikinci sorumuzda 24 sayısının içerisindeki 3'leri arayacağım. Yine nasıl yapacağım? Üçer üçer 24'e kadar saymam lazım. Şurada sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Kaç sayma yaptık arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kere 3 ya da 3 kere 8 hiç fark etmiyor. 24 diyoruz. Kalan 0. Ve son örneğimizde 15 sayısının içerisinde kaç tane 5 var? Yine 5'er 5'er 15'e kadar sayma yapacağız. 5, 10, 15. Kaç sayma yaptım? 3 sayma. 3 kere 5, 15 diyorum ve sonucunu bu şekilde buluyorum. Evet, bölme işlemleri bu şekilde arkadaşlar. Bir de bölme işlemlerini farklı gösteriş şekilleri var. Onlardan bahsedelim. Bu şekilde bölebiliyoruz. Aynı zamanda sayıları yan yana yazmak istersem örnek olarak şöyle diyeyim. 15 bölü 5'i burada yapalım. Şöyle yapabiliyorum. Bu şekilde gösteriş şekli de var. Ve diğer ifadeyle de 15 bölü, yani iki tane nokta koyuyoruz. 5. Evet, bu üç şekilde bölme işlemi anlamına geliyor. Üçünde de 15'i 5'e böleceğimi anlıyorum. Nasıl bir çıkartma işleminde 15'ten 5'i çıkartırken alt alta yazarken böyle, yan yana yazarken önce büyük sayıyı yazarak bu şekilde çıkartıyorsak, bölme işleminde de farklı gösteriliş şekilleri bu şekildedir arkadaşlar. Peki biz bu bölmeleri nerede kullanacağız? Nasıl kullanacağız? Birkaç tane örnek bakalım. Şuralarda örneğimiz var mı? Evet, yeni bir soru oluşturalım. Mesela ne diyelim? Ali amca 12 TL'yi 3 torununa paylaştırsın. Paylaştıracak. Her bir toruna kaç TL düşer? Evet, bizim bir tane neyimiz var? Ali amcamız var. Bu Ali amcamızın ne kadar parası varmış? 12 lirası varmış. 3 tane torununu da buraya yazdık. Torunlar dedelerinden para istediler. Ali amca da 12 lirasını 3'e bölmesi lazım. Eşit olarak vermek istiyor. Ne yapacağım? 12'yi 3'e böleceğim. Üçer üçer 12'ye kadar sayacağım. 3 kere 1 3. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9. 3 kere 4 12. Öyleyse cevabı bulduk 4. Tekrar şimdi bu 4 ile bu 3'ü birbiriyle çarpıyorum ve buraya yazıyorum. 12 çıkartıyorum 0 0. Arkadaşlar buna kalansız bölme deniyor. Diğer videolarda kalanlı bölmeden de bahsedeceğiz. Şimdi ne demek bu? Cevabımız 4. Yani her bir çocuğa 4 lira para düşüyor demek. Kontrolümüzü yapalım. 4, 8, 12. Evet doğru. 12 lirayı 3 eşit parçaya böldüğümüz zaman her biri 4 TL alıyor. Buradan da bunu bulmuş olduk. Bu şekilde çeşitli problemlerle bölme işlemini daha iyi pekiştireceğiz. Bir başka örnek yapalım. Ne diyelim? Öğretmenimiz 36 kalemi 4 öğrenciye dağıtacaktır. Her öğrenciye kaç kalem düşer? Evet. Bizim bölünen sayımız 36 tane kalemimiz var ve 4 kişiye paylaştıracağız. Yani bölünen 36, bölen de 4 olacak. 36'nın içinde 4 rakamından kaç tane olduğunu bulmam lazım. Ne yapacağım? 4'er 4'er 36'ya kadar saymam lazım.
Çarpım tablosunu bilmem gerekiyor bu yüzden. Ne yapacağım? 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 ve 36. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Demek ki kaç kere var? 9 kere var. 9 kere 4, 36 diyorum ve 9 her öğrenciye düşen kalem sayısı şeklinde buluyorum. Evet, bu şekilde bölme işleminden bahsettik. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bol kitap okumayı unutmayın. Alt kısma da, yorum kısmına da anlatmamı istediğiniz bütün ilkokul müfredatından istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Fırsat buldukça muhakkak geri dönüş yapıp video hazırlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. En kısa zamanda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.